Herkese merhaba çocuklar. Yeniden karşınızdayım. Bugün günlerden cuma. Cuma günü haftanın son günüydü değil mi? Hafta sonu tatiline gireceksiniz yarın itibariyle cumartesi pazar. Bir bugünü bahsetmişken haftanın günlerini sayalım mı birlikte, ne dersiniz? Başlıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Cumartesi, pazar. Bugün kaçıncı gün mü çocuklar? Beşinci gün. Haftanın beşinci günü cuma günündeyiz. Bugün konumuz temizlik. Biraz size temizlikle ilgili sohbet etmek istiyorum çocuklar. Biliyorsunuz bu okulun kapalı olduğu süreçte bir istemediğimiz bir virüs ülkemizi, dünyamızı sarmış durumda. Ve ben size devamlı ne diyorum? Temiz olun çocuklar, tem-, sağlıklı beslenin, ellerinizi yıkayın diyorum. Bu niçin yapıyoruz biz? Neden temiz oluyoruz? Temizlik nedir? Temizlik vücudumuza, sağlığımıza e, zarar vermemesi için kir, pis, toz gibi e, gözle görülmeyen şeyleri ya da görülen herhangi havadaki kirler vesaire derken onların yok olması için yapılan önlemlere temizlik deniliyor. Ve herkesin annesi mutlaka temizlik yapıyordur evde ve siz de biliyorsunuzdur. Evler temizlenir, okul temizleniyor. İşte temiz olmamız için sadece çevremizin temizlenmesi değil, kendi kişisel temizliğimize de dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlar neler? Yemeklerden önce ve sonra mutlaka ellerimizi yıkamalıyız. Günlük, büyükler günlük, siz biraz küçük olduğunuz için iki günde belki duş alıyor olabilirsiniz. Duş almanız gerekiyor çocuklar. Banyo yapmanız gerekiyor. Niye? Vücudumuzdaki kirler, pislikler gitsin diye. Tırnaklarımızı kesmemiz gerekiyor çocuklar. Niye? Tırnak içinde, tırnaklar uzadığı zaman tırnağın içine giren mikroplar da bizleri hasta edebiliyor. Ee, ondan sonra başka ne? Üzerimiz kirlendiği zaman üzerimizi değiştirmemiz gerekiyor. Bunun da e, sağlığımız açısından bayağı önemi var. Çünkü mikroplar onunla da geldi, o, gelmiş olduğu zaman mesela bazen böyle elinizi ağzınıza sürebiliyorsunuz. Bu yanlış bir davranış ama sizler böyle yapabiliyorsunuz. Ne oluyor o zaman? Vücudunuzda, tişörtünüzde ya da e, elbisenizde olan mikroplar size bulaşabiliyor ve sizi hasta edebiliyor. Bunların hepsine hijyen, hijyen, hijyenik olmamız gerekiyor çocuklar. Temizlik, hijyen deniliyor. Temizliğin diğer adı da hijyen. Hijyenik olmazsanız, temiz olmazsanız hastalıkla her zaman burun buruna gelirsiniz. Ben ne diyordum size? Ellerinizi yıkayarak bütün mikropları, hastalıkları kovmanız gerekiyor diye. Ben bugün sizinle bir deney yapmak istedim. Karabiber sabun deneyi. Aslında bu bir temizliği, elimizi yıkamamızın neden önemli olduğunu anlatan bir e, deney olacak çocuklar. Bir kabımda bir miktar suyum var. Biraz karabiber döküyorum.
Çocuklar biraz şey yapalım. Karabiberimizi karıştırıyorum böyle. Karabibere çocuklar, bakın karabibere parmağımı göstereyim size şöyle yakından. Karabibere parmağımı batırdığım zaman karabiber kaçıyor mu? Karabiberi mikrop olarak görüyoruz. Ben parmağımı getirdiğim zaman değil mi? Parmağımdaki karabiberler kalıyor ama karabiber kaçmıyor, mikroplar. Peki sabun döktüğüm zaman karabiberler yani mikroplar kaçıyor mu, ona bakalım. Bakın. Bakın çocuklar, mikroplar nasıl kaçıyor. Yani sabunla elimizi yıkadığımız zaman, vücudumuzu e, sabunlarla, köpüklerle yıkadığımız zaman ne oluyor? Mikroplar bizden uzaklaşıyor ve bizi hasta edemiyor. Bu deneyi evde de yapabilirsiniz siz. Bu temizlik, ben temizlik deneyi diye söylüyorum. Karabiber sabun deneyi olarak internetten de bulup yapabilirsiniz çocuklar. Ben zaten size anlattım. Bu sürede ne yapıyoruz? Mutlaka ellerimizi köpükleyip yıkıyoruz. Temizliğimize dikkat ediyoruz çocuklar. Kişisel temizliğimize de dikkat ediyoruz. Genel temizliğe de dikkat ettiriyoruz çocuklar. Annelerinize, babalarınıza anlaştık mı? Şimdi size bir temizlik şarkımız var. Onu açmak istiyorum. Bununla günümüzü sonlandıralım. Sabah kalkınca temizlik başlar. Sabah elini yıka, sonra yüzünü yıka. Önce ellerini yıka, sonra yüzünü yıka. Bak ne güzel oldun, misler gibi koktun. Bak ne güzel oldun, misler gibi koktun. Sabah kalkınca temizlik başlar. Dişlerini fırçala, güzel güzel fırçala. Dişlerini unutma, güzel güzel fırçala. Bak ne güzel oldun, misler gibi koktun. Bak ne güzel oldun, misler gibi koktun. Bu kadar. Tekrar açacağım çocuklar size. Bir daha dinleyelim. Sabah kalkınca temizlik başlar. Önce ellerini yıka, sonra yüzünü yıka. Önce ellerini yıka, sonra yüzünü yıka. Bak ne güzel oldun, misler gibi koktun. Bak ne güzel oldun, misler gibi koktun.
Sabah kalkınca dişlerini başlar. Sabah yeni fırça.
Güzel güzel fırçala.
Bak yeni fırça. Güzel güzel fırçala. Bak ne güzel oldun, misler gibi koktun. Bak ne güzel oldun, misler gibi koktum. Bu şarkımız da böyle çocuklar. Ben şu an bayağı bir kirlendim. Yanıma peçete almamışım. Ben temiz olmak için yanınızda, karşınızdan ayrılıyorum. Çocuklar, bir sonraki dersimizde, bilgisayarımı da açamadım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.